Merhabalar sevgili arkadaşlar, yine bir soruyla beraberiz. ABC birer tam sayıdır. Buna göre 4A artı B bölü 2 eşittir C. Eşitliğini sağlayan ABC sayıların tek ve çift sayı olma durumları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, verilen ifadeyi öncelikle bir düzenlememiz gerekiyor. Düzenlemek adına buradaki bölü 2'yi karşıya çarpı olarak attığımızda 4A artı B eşittir 2C'dir. Özellik olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Bir sayının çift sayı ile çarpımı çifttir. Bir sayının çiftle çarpımı çifttir. A'nın ne olduğunu bilmiyoruz ama A tam sayı olduğundan 4A değeri işlemin sonucu kesinlikle çift sayı. C'nin ne olduğunu bilmiyoruz ama C sayısı 2 ile çarpıldığı için 2S, 2C sayısı da kesinlikle çift bir sayıdır arkadaşlar. Çift sayıyla B toplanmış, cevap çift olmuş. Çiftle neyi toplarsak çift olur? Çiftle çifti toplarsak çift olur arkadaşlar. Bu durumda B'nin çift olduğunu kesinlikle biliyoruz. Peki A ve C nedir? A ve C sayısının ne olduğu hakkında net bir yorum yapamıyoruz. 4A 2C çifttir ama A ve C nedir dediğinde net bir cevap veremiyoruz arkadaşlar.